Herkese merhaba. Kanalımızda hem bazı paletten veya ağaçtan koltuk gibi, ne bileyim masa gibi ürünler çıkartıyoruz. Hem de Çin'den hem ustaların işine yarayabilecek hem evde hobi amaçlı bir şeyler üretmeye çalışanların işine yarayacak bazı aletleri ve ya da makinaları alıyoruz. Onların tanıtımını yapıyoruz. Hem kendi ihtiyacımız var hem de ihtiyacı olanlara bir rehberlik yapmaya çalışıyoruz. Şimdi Çin'den yine bir ürün aldık. Zincirli testere. Bu zincirli testere hem bahçede ağaç budamaya yarıyor hem de küçük çaplı tahtaları, ne bileyim veya odunları kesmeye yarıyor. Tabii ki ustamız diyor ki bu oyuncak bir işe yaramaz diyor ama biz bunu test edip gerçekten sizlere göstereceğiz ve gerçekten bir oyuncak mı değil mi deneyeceğiz. Eğer gerçekten işe yaramazsa da sizlere tavsiye etmeyeceğiz. Şimdi biz gelir gelmez zaten biz heyecanla beklediğimiz için hemen açıyoruz. Bekleyemiyoruz yani. Anında da çekme şansımız yok işin gerçeği. Açtık, kontrol ettik. Ama sizin önünüzde de bir açalım şöyle kutudan neler çıkıyor. Kutudan bir tane kılavuz çıkıyor. Kullanma kılavuzu ama ayrıntılı anlatmıyor böyle şekiller olarak. Madde madde anlatıyor. Bir tane şarj adaptörü çıkıyor. Benim aldığım pakette ben bir bataryalı tercih ettim ama siz isterseniz fiyatı arttırarak iki bataryalı da var. İki bataryalı olarak da satın alabilirsiniz. Cihazımızda, makinemiz daha doğrusu bu. Evet. Pil yuvası, pili takıyoruz. Tetik. Evet, ayrıca kutudan ne çıkıyor? Zincir çıkıyor. Bir tane tornavida, bir tane koruyucu şuraya takılıyor. Ne anahtarıydı bu?
Alyans.
Alyans anahtarı ve bir tane de zinciri takacağımız aparat, bıçak.
Bıçak.
Evet. Kutudan çıkanlar makine, zinciri, alyans anahtarı, koruyucu, tornavida, testere bıçağı, şarj cihazı ve bir adet batarya. Tekrar söylediğim gibi ürünü siz isterseniz iki bataryalı da alabilirsiniz. Ürünü aldığınızda genelde iki seçenek var. Ya Direkt posta deniliyor. İki seçenek var. Birinde vergiler dahil alıyorsunuz. Ben vergiler dahil bir yani vergiler dahil posta için sanırım 70 lira civarında, 60-70 lira civarında bir ek ücret ödedim. Bu ek ücreti ödeyince hiç siz gümrükle uğraşmıyorsunuz. Direkt evinize Aras Kargo tarafından teslim ediliyor. Hiçbir ödeme yapmıyorsunuz. Ödemeyi cihaza alırken yaptığınız için direkt elinize geliyor. Evet, ürünümüz bu. İsterseniz şimdi ürünü nasıl takacağımızı, ilk önce zinciri nasıl takacağımızı gösterelim. Ondan sonra da deneyeceğiz zaten. Evet, önce şu vidayı bir söküyoruz. Şöyle koyalım. Kapağını açalım. Şu zincirimizi de bir çıkartalım yerinden. Bıçağımızı şu şekilde iyice yerleştiriyoruz. Hatta bıçağımızı yerleştirmeden önce zincirimizi takalım. Şu şekilde kanallar var. Kanallara zinciri geçiriyoruz. Ve bir dakika, bir dakika. Heh. Evet, şu şekilde iyice oturtuyoruz. Şu şekilde iyice oturttuktan sonra şu vidayı alıyoruz. Kapağını unuttuk. Kapağını yerleştireceğiz. Usta uyarmasa kapağını unutacağız. Kapağını yerleştiriyoruz. Ondan sonra iyice sıkıyoruz. İyice sıkıyoruz.
Kontrol ediyoruz. Sarkık mı değil mi diye.
Evet. Şöyle test ediyoruz. Eğer sarkıksa, şu anda iyi görünüyor.
O iyi, o iyi, o iyi.
Sarkıksa şurada vida var bakın. Oraya tornavidamızı sokarak sağa doğru çeviriyoruz. Evet. Şimdi şu korumayı da takalım. Şurada bir vida var. Onu çıkarıyoruz.
Çıkardıktan sonra şurada bir tırnak var. Onu buraya yerleştiriyoruz. Şu boşluğa. Boşluğa yerleştirdikten sonra da evet. Şu anda hazır. Pilimizi de şarj ederken evet şuraya takarak şarjımızı gerçekleştiriyoruz. Şimdi pilimizi takalım. Evet. Eğer kullanırken zincir sarkarsa yine bu kısımdan ayarlayabiliyorsunuz. Bu kısımdan kullanırken sarkabilir, gevşeyebilir. Şimdi test edelim.
Bastın mı sen, bastın mı? Ha böyle sür. Ha ha. Tamam gel.
Evet, gayet güzel kesiyor değil mi usta? Evet.
Ha şuradan bak. Şuradan.
Tamam.
Fazla da çapraz böyle.
Öbürküne değecek diye.
Hayır hayır.
Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel kesiyor. Şimdi başka şeylerde deneyelim.
Hadi. Ya öyle asılma onu. Asılma abi.
Böyle kesiyorlar da ondan şey yapıyorum ben.
Sen bırak onları bir
Bir dakika. Zincir gevşemiş herhalde ya.
Ali sen korkuyorsun ya.
Biraz kork.
Bastırma abi şey, bırak sen kendi halinde sen. Kendi halinde, kendi halinde.
Doğru mu? Doğru ha. Biraz acemisi olduğumuzdan.
Tamam. Ha. Ver.
Başka? Şuradan keseyim mi?
Ha. Şuradan, şuradan, şunu.
Görüyor musun?
Hı hı.
Çekiyor musun?
Aha. Tamam.
Bak.
Ya oraya elinle tut bir yerine de. Elinle tut bir elinle odun tut.